Şimdi gelelim. Cilt tipimiz ne olursa olsun temizleyici ürün seçerken dikkat etmemiz gereken kurallar. Sülfat, sülfat, alkol bunlar e, cildimize oldukça e, hassasiyet getiren ve ciltteki yağı, o dengeyi bozan, yağı kazıyan maddeler. O yüzden sülfat ve alkol gördüğümüz zaman kaçıyoruz. Yapay koku, parfüm, e, bunlar da cilt yüzeyinde hassasiyet yaratabilecek içerikler, alerjiye neden olabilecek içerikler. Dediğim gibi okumadığımız içeriği, e, okuyamadığımız daha doğrusu adını bilmediğimiz içeriği e, almıyoruz zaten. Ama bunları gördüğümüzde de almayalım. Mineral yağ ve petrol türevleri zaten oldukça kimyasallar, yüzümüzde hiçbir işleri yok. O yüzden bunları da e, almıyoruz. E, cildin ortalama yüzün pH'ı dört buçuk ve altı arasındadır. Bazı cilt temizleme ürünlerinde bu yazar. Bunlara da dikkat edebilirsiniz. Üzerinde yazılı mı değil mi? Dermatolojik olarak test edilmiş ürünler alıyoruz. Mümkünse insanların üzerinde test edilmiş ürünler alıyoruz. Hayvanlardan uzak duruyoruz. Paraben. Paraben aslında yıllardır dünyada konuşulan bir konu. E, kanserojen olduğunu söyleyenler var. E, hiçbir sıkıntısı olmayan olduğunu söyleyenler var. Ama e, parabenler de aslında yapay bir koruyucu. Dolayısıyla parabenlerden de uzak durabiliriz. Çünkü hiçbir şey yapmasa bile ciltte hassasiyet yapıyor. Cilt tipine göre temizleyici türü seçme konusunda böyle kapattık. Ee, ilerleyen günlerde tonikle karşınızda olacağız. Takip etmeyi unutmayın. Bu içeriği faydalı bulduysanız da beğenmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Güzellik dolu bir gün diliyorum.